Doğru ilerlemesini yavaşlatır.
Engeller.
Evet. Bir de yiyeceklerde kükürtlü kayısı. Bakın kükürtlü kayısı, kükürt biliyorsunuz eski dönemlerde dezenfeksiyon için kullanılırdı. Kükürtlü kayısı faydalı. O da Kayısı, evet, o ağız içerisinde dezenfeksiyon sağlar.
Kükürtlü kayısı.
Virüsü öldürür kükürdün kendisi. Aynı zamanda kayısıda da A, D, K ve C ve E vitamini çok zengin bu vitaminlerden ve vücudun bağışıklık sistemini arttırır. Özellikle A vitamini çok fazla olduğu için bağışıklık sistemini arttırır ve eğer enfekte de olsan en azından vücudun virüsle savaşma gücünü arttırmış olursun. Ve yine kayısıdaki bulunan beta karoten denilen bir madde, o da bağışıklık sistemi güçlendiriyor.
Tamam hocam.
Bu aynı zamanda da virüsün boğazdan hani
Aşağı inmesini.
Mukozaya geçmeden virüsün tekrar bağırsak sistemlerinden ilerlemesini sağlar. Zaten virüs bağırsak sistemine düştüğü zaman bağırsak sisteminin içerisindeki asitlerden dolayı virüs yaşamıyor.
Yaşamıyor.
Bunu sağlarsın. Bir de yine potasyum kloromat denilen tuzlar var. Bakın onlar hem dezenfeksiyon özelliği gösterir hem de vücut